Şöyle bir içten öpmeni senin, bin tane cennete değişmem. Varsın yatağımız ipek olmasın. Güzel vücudun danteller içinde değilmiş, ne çıkar? O bütün tatlı saatlerinde gecenin, güneş perdelere gelene kadar, kollarında bulutlarda gibiyim. Mehtap saçağımızdaki buzlarda, odamıza bir soğuk aydınlık dolmuş. Gözlerin gözlerimde. Boynumda sımsıcak kolların, gündüzki yorgunluğum kaybolmuş. Seni her an minnetle yad ederim. Sen şimdi şarkılarla evimdesin. Sahibem, efendim, ela gözlüm, gözlerinden öperim. Boydan boya bekçi düdükleri sokaklarda. Gecemiz huzur içinde ela gözlüm. Öpüşlerin, öpüşlerin ard arda. Hem sevgi hem şefkat dolu ellerin. Ne olur yine böyle yarında. Binlerce şükrediyorum hayata geldiğime kollarında. Bir başka lezzet var hayatta ela gözlüm. Öteki alemleri bilmek istemem. Şöyle bir içten öpmeni senin, binlerce cennete değişmem.